Ancak bizim havaalanımızı kullanırsın. Hadi bakalım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Ondan sonra çalışanlara da dün saat dört dört buçuk civarlarında e, iki aylık ya da üç aylık ücretsiz izin önerdiler. Bizler de bunları kabul etmedik. Özlük haklarımızın, var olan birikmiş maaşlarımızın ve tazminatlarımızın, kıdem tazminatlarımızın işveren tarafından, şirket tarafından ödenmesini talep ettik. Onun için dün gece burada bekledik. E, bugün gelişen, gelinen aşamada sendika yetkilileri ve avukat arkadaşlarımızla e, karşı taraftan, yani şirket sahiplerinden, hastane sahipleri, e, sahipleriyle bir görüşme yapıldı. Tedbiren bizim adımıza bir kişi avukatlara şöyle bir vekalet verdi. E, malzeme ve demirbaşlarının hastane ve cihazlarının e, hak gaspını engellemek için buradan çıkarılmaması adına bir vekalet verdik. Bununla beraber e, hastane açık olduğu halde tespit tutanağı, yani çalışan bir hastane, kapatma kararı olmayan bir hastanede e, faaliyet yürütüldüğünü, bizlerin halen çalışmaya devam ettiğini belirttik. Bunun tespit tutanağını vekalet vererek avukatlar tarafından yapılmasını sağladı. on Kasım iki bin yirmi beş tarihinde saat on beş on altı sularında sorumlu müdür tarafından teknik ekibin yaptığı tavan beton çekimleri ve sıva dökümleri gerekçe gösterilerek hastane müdürünün personelle kısa bir toplantı yaparak hastane yönetimi ve Şafak grubunun izlediği bu görüntüler sonrasında hastane personeline iki üç ay ücretsiz izin önererek faaliyetlerin durdurulduğunu iletmiştir. Mevcut durum resmi bir kurum tarafından incelenmeden ve başta bilirkişi ve uzman görüşü alınmadan sadece hastane yönetiminin bireysel olarak aldığı kararlar çalışan tarafından kaygıyla karşılanmıştır. Hastane çalışanları ve per-, sağlık personeli olarak bizler, bizlerin biriken maaşlarının hastane yönetimi tarafından ödenme taahhütü verilmesine rağmen bizler için asli olan, içeride birikmiş olan uzun yıllara dayalı özlük haklarımız, kıdem tazminatlarımız ve sosyal haklarımızla birlikte ödenmesi konusunda bir belirsizliğin olduğunu belirtmek isteriz. Bunun dışında arkadaşlar bugünden itibaren Yarın, yani bu hafta Cuma gününe kadar bu süreç devam edecek. Bizim avukatlarımız ve karşı tarafın ara, kendi avukatları görüşmeler yapacak. Cuma gününe kadar bazı netleşmeler olacak ama ondan onunla birlikte hastane fiili olarak kapatılmadı. Karar yok. Biz halen çalışan görünüyoruz. Sağlık S G K'mız ödeniyor. Çalışan görünüyoruz. Bizim hastaneyi terk etme gibi bir durumumuz yok. Şundan dolayı yok. İşveren iş yerini terk ettik diye iş akdinin sonlanmasına karar verir. O yüzden biz dün gece belli personel burada kaldı. Mesaiye gelir gibi gelmeye devam ettik. Bundan sonraki süreçte de arkadaşlardan ricamız, çalışanlardan ricamız mesaiye gelir gibi arkadaşlar buraya gelsinler. Hem geçmişleriyle ilgili kaygılarımızdan dolayı hem de olası bir e, karşı tavrın oluşmaması için biz görevimizin başındayız. Siz hastaneyi kapatmadınız, resmi bir başvuru yok. Hastane halen faal ama siz fiili olarak bu durumu gerçekleştirdiniz. Biz de nöbetimize gelir gibi işimize gelmeye, çalışmalarımızı yürütmeye devam edeceğiz.